Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Animal Revolt Battle Simulator izleyeceğiz ve Simulator altmış diye bir kanaldan izliyoruz bunu. Hadi bak. Böyle dönen şeyler falan var. Merdivenler. Ve en sonunda King Kong galiba.
Bunu mu öldürecekler?
Hayatta kalıp onu öldürmeleri lazım demek.
Ya da kurut, kurtaracak mı?
Galiba. Aha, aslan ve kaplan.
Yok ya, öldürecek. Uy.
Oo. E bu nasıl geçecek? Ha, geçti.
O bu geçti lan. Ama hile yaptı. Çünkü
<gasps> Kafasına mızrak saplandı.
oha.
Caktı.
Hile yaptı şu aslan.
Aynen.
Yanından geçti. Ha şey kır...
Hı.
Ay. Ay yok, hile değil, dönüyormuş.
Hı. Oo, buna battı.
Uçtu.
Bu çok ilerledi. Aha, en sona gidiyor.
O ne kötü düştü lan.
Oha, o ne?
Oha. Gör. Oha.
Ha.
Ödümü patlattı lan beni.
Bu boksçu.
Ne diyecektin?
Bu boksçu mu?
<laughs> Ne diyorsun yani boksörcü? O bunu yuttu.
Oo.
Kuyruğu battı. Lan.
Oo.
<laughs> Öldüler.
Adamlar nasıl dayansın ki, değil mi?
Evet.
De şu kalkanlı, sarı kalkanlı dayanabilir belki.
Belki. Aa, hayır.
Dayanamadı. Arkadaşlar bir video. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo.
Bu çok hızlı gidiyor.
Aynen.
Ama baksana şu çok hızlı gidiyor.
Evet. Bu nasıl dayandı böyle ya?
Evet ya. Çok hızlı gidiyor.
Öldürecek.
Oha. Git git git, kaç kaç.
Hadi hadi hadi. Çabuk öldür o kutuyu. Çabuk hadi. Aha, kırıldı. Aa, Godzilla bize yardım ediyor. O nasıl yardım ediyor?
Hayır.
Kafası.
Ama dur ya. Yardım ediyor mu?
Evet, yardım ediyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo, King Kong gitti.
Hayır. Gitme. Ama bir şey soracağım. Niye King Kong'lara aya aya ayakları ayak değil de el? Değil mi?
Bu gidiyor.
<laughs> Nasıl gi- Uy.
Of.
A şey kaldı.
Öldü. Aha, dinozorlar. Hadi. Oo.
Of. Geçti mi acaba? Öldü mü?
Oo, bunun da kafasına saplandı.
Oy. Öl Ay.
Hiçbiri hayatta kalamadı.
Ya şu iskelet nasıl geçsin?
Hemen öldür.
Öldü mü? Kafa.
Oo.
Oha.
Bu kesin ölür. Bir tek bu kaldı.
Sıkışmış orada.
Hepsi koşuyor.
Yok ölmedi. Yani sıkışmadı da ama şey orada kaldı.
Oo.
Öldü yani.
Aynen. Oo.
Uy.
Tam içine isabet etti.
Düşüyordu yere. Saplandı. Pam.
Aynen. Çabuk kaç, çabuk kaç, çabuk kaç, çabuk kaç.
Kaç.
Oo, öldü.
Hayır.
Aa, küçük olduğundan vuramıyor.
Aa. Goril gel. <gasps> Ya.
Aa, elinin tersiyle vurdu. Uf.
Dinozor.
Bacağına sap, ay işte kafasına sap. Hayır.
Of.
Çabuk beyaz dinozor kaç.
Beyaz.
Kaç.
Çok güzel.
Kaç.
Ya oğlum gezmeyi bil.
Ya.
Bu ne lan?
Güzel.
Gezmeyi bilmiyor ha.
Güzel ama beyninde biraz sıkıntı var herhalde. Arkadaş, ha çabuk kaç.
Ya şu güçlü adam öldü.
Saplanacak. Son anda kaç.
Ay iki kişi kaldılar. Yok bir. Galiba.
Uuu, galiba. Uuu.
Ha, çabuk çabuk kaç kaç.
Hadi bak ikiniz de kurtsunuz. Arkadaşını rahat bırak bakayım. <laughs>
<laughs> Üstüne düştü sırtı.
Ay. O art senin arkadaşındı.
Aha. Uy. Hadi lan. <laughs> O nasıl döndü vurdu.
Evet. Of son.
Ko Bak gelsene ya. Basamıyorlar. O onu elinden tutuyor.
Oha.
<laughs> Bak bak kafasından vurmaya çalışıyor değil mi?
Aynen.
Hadi gel.
Aha King Kong çıktı.
King Kong hadi lan. Ben de maymun diyecektim.
Hadi King. Oha. Aa kurt pençe geçirdi.
Hay. Öldü ya.
Ya oha ya.
Hayır.
Brrr. Devam edelim. Arkadaşlar. Of. Bir tanesi gitti.
Karı. Allah. Bak bak hemen.
Ne yapıyor?
Lan ne yapıyorlar?
<laughs> Balerin bu herhalde.
<laughs> Evet. Vur. Hayır.
Oo olamaz.
Lan bu ne? Ya.
Of, tuttu onu, yiyor. Yedi onu bıraktı galiba.
Oha. Yedi mi? Görmedim. Ya a,
Aa hala elinde diyecektim.
aşağıya attı ya da yedi.
Aynen.
Bakarız ama boşver.
Hadi. Oo, son anda sıyırdı değil mi?
Of.
Bunlar nasıl hayatta kalacak?
Ha, yes.
Ha bu kaldı hayatta.
Zürafa çok akıllı ya.
Ona mı attı mızrağı? Zürafa ölmüş.
Hadi lan yemesin bak.
Bacağından tuttu.
Yo.
Çabuk sen koş. Lan oraya değil. Çabuk hadi. Hadi kafanla kır orayı. Kır hadi hadi.
Yes.
Yes be. Oha, seni yeneceğim.
Daha. Hadi King Kong.
Hadi King Kong. Hadi.
Vur lan, bir tekme vur lan.
Aa, balerin oldu.
Ya, ya niye bana şey yapıyorsun lan?
Balerin çok güçlü.
Yani ya.
<gasps> Kolunu kırdı, gördün mü? Bak. Şöyle vururken bak ne yapıyor. İyice kolunu kırıyor. Bak. İlk başta şöyle yapıyor bak. Bak hazır mısın? Bak kolunu kırdı.
O. <laughs>
Ters döndürüyor. Küçük pepeler.
Küçük dinozorlar. Ama sürekli dinozor çıkıyor ha.
Evet. Kuyruğuna saplanacak. Çabuk herkes kaçsın. Aha ilk başta vurdu.
Kuyruğu o kadar da uzun da. Lan. Küçük.
Aa çıkmadı.
Aa çünkü daha yakında değildi işte.
Yeah. Ama bu düştüğü için çıktı şimdi. Hadi herkes ona sal. Yes. Ama King Kong hep kaybediyor.
Onlar. Evet. Ya bak o durdu lan.
Uf.
Hadi uy bir tekme vur.
Aa, kurt onlara saldırırken King Kong da arkadan vuruyor.
Aa. Bak bak burasına koydu, acıdı diyor.
Oha nasıl atlıyor?
<laughs> Lan ne biçim atlıyor. Lan King Kong da em, çıplak ya.
Ya gene mi öldü? <clears throat> King Kong da hiçbir işe yaramıyor.
Oha. Evet.
Gitmeyin, King Kong sürekli ölüyor.
Ya hepsi öldü mü ya? Hepsi ölmüş. Aa ölmedi.
Ha bu hayatta. Oo.
Ya çok poposuna vurdun lan.
<laughs> Ya bunlar hiç yapamaz zaten.
Evet. Oha çok kişi var lan.
Aynen.
Direkt şuraya aşağı. Aha. Aha. Bir kız. Hadi kız. Ya öldü.
Ya o da mı ölmüş?
Nereden?
Oha bunlar ne? Ve arkadaşlar videomuz burada sondan sonra eri eriyor.
Bitti. Like atın ha.